Şimdi bu soruyu çözebilmek için bazı kuralları bilmek lazım. Mesela şunu ele alalım. F'in tersi bileşke G üzeri, üzeri tersi. Şimdi ben bu tersi işlemini içeriye dağıtırsam burası ne oluyor biliyor musun? Şöyle bir şey oluyor. Burası şuna eşit oluyor. G'nin tersi bileşke F oluyor. Şimdi şöyle olacak. Şu bileşke şu tersi şu tersiyi doğrusu yapacak, tamam mı? Şunu da tersi yapacak. Böyle bir durumda da bunlar ters döner. Yani şunu sona alırız, bunu başa alırız şeklinde. Bunu ters dönmüş haliyle başa alırız, bunu da sona alırız. Sonra devam ediyorum. Bileşke bir de şu var. Parantezleri kaldırmış şekliyle yazıyorum çünkü o benim işime yarayacak. F'in tersi bileşke G'nin tersi şeklinde verilmiş bize. X eşitmiş neye? beş eksi x'e. Şimdi sana bir kural daha söyleyeyim. Eğer şöyle bir bileşke durumu söz konusu olursa F ile F'in tersini bileşkelendirecek olursan burada bulacağın şey birim fonksiyondur. Birim fonksiyon demek yani A ile sembolize ettiğimiz birim fonksiyondur. Birim fonksiyon fonksiyon işlemlerine göre etkisiz elemandır. Yani biz bunu yok sayabiliriz anlamına geliyor. Hani nasıl toplamada sıfır, çarpmada bir etkisiz elemansa burada da bizim fonksiyon işlemlerimizde etkisiz elemanımız F ile F'nin tersini bileşkelendirdiğimiz durumdur. Bütün fonksiyonlarda bu iş böyledir. O zaman geriye kalanların bileşke hali bizim işlemimizin devamıdır. Yani G'nin tersi bileşke G'nin tersi eşittir nedir? X eşittir beş eksi x'tir. Şimdi işlemi şöyle devam ettireceğiz. Şu eksiyi ben dışarıya alacağım. Ben bunu dışarıya aldığım zaman ne olacak? Bu işlem direkt şu olacak. G bileşke G'nin tersi olacak. Şimdi ikisi de aynı fonksiyon olduğu için yer değiştirmek gibi bir kaygımız yok. En başta yaptığımız şey yapmamıza gerek yok. X eşittir beş eksi x. Yani şunun tersi buymuş. E bizden ne isteniyor? Bunun doğrusu isteniyor değil mi? Yani G bileşke G isteniyor. O zaman bunun tersinin tersini alırsam doğrusunu bulurum. Peki şöyle bir fonksiyonun tersi nasıl alınıyordu? Ben bunu bir y'ye eşitliyordum. Sonra şuradaki x'i yalnız bırakıyordum. Şunu karşıya atarsam ne olur? Eksi x eşittir y eksi beşten x eşittir eksi y artı beş olur değil mi? Her iki tarafı eksiyle çarptık. Sonra y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. Öyleyse g bileşke g x eşittir eksi x artı beşe eşittir. Benden istenen şey neydi ona bakalım. sıfır isteniyordu değil mi? Şuraya sıfır yazdığımda da elimde ne kalacaktır? beş kalacaktır gibi görünüyor. Yani cevabımız Bursa.